Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. İsrâ Suresi. Hiçbir kent yoktur ki biz kıyamet gününden önce onu yok etmeyelim veya çetin bir cezaya uğratmayalım. Çünkü bunlar kitapta yazılmıştır. Bizi mucizeler göndermekten alıkoyan şey, öncekilerin bunları yalanlamış olmasıdır. Nitekim biz Semud'a açık bir mucize olarak dişi deve vermiştik. Ama onlar deveyi öldürerek zalim oldular. Oysa biz mucizeleri sadece korkutmak için göndeririz. Hani biz sana Rabbin insanları çepeçevre kuşatmıştır demiştik. Sana gösterdiğimiz o rüyayı, Kur'an'da zikredilen lanetlenmiş ağacı da ancak insanları bir sınama vesilesi yaptık. Biz onları korkutuyoruz ama bu onların azgınlıklarını daha da artırmaktan başka bir işe yaramıyor. Biz meleklere Adem'e secde edin demiştik. İblisin dışında hepsi secde etmişlerdi. İblis, ben bir çamurdan yarattığın kişiye mi secde edeceğim demişti. Yine demişti ki, şu benden üstün kıldığına bir bak. Yemin olsun ki eğer beni kıyamet gününe kadar yaşatırsan, onun soyunu pek azı dışında peşime takacağım. O zaman Allah ona, haydi git, onlardan kim sana uyarsa iyi bilin ki hepinizin cezası cehennemdir. Bu yeterli bir cezadır. Onlardan gücünün yettiklerini sesinle baştan çıkar. Atlıların ve yayalarınla üzerlerine çullan. Mallarında ve çocuklarında onlara ortak ol ve onlara vaatlerde bulun. Şeytan onlara aldatmaktan başka ne vaat eder? Bununla birlikte benim ihlaslı kullarım üzerinde senin hiçbir gücün olmayacaktır. Vekil olarak Rabbin yeter. Lütfundan aramanız için gemileri denizde sizin için yüzdüren Rabbinizdir. Çünkü O size karşı çok merhametlidir. Denizdeyken başınız dara düştüğünde Allah'tan başka çağırdıklarınız yok olup gider. Ama Allah sizi kurtarıp karaya çıkarınca da yüz çevirirsiniz. Çünkü insan gerçekten çok nankördür. Şu halde siz onun karada sizi yerin dibine batırmayacağından ya da üzerinize taş yağdıran bir kasırga göndermeyeceğinden güvende misiniz? Sonra kendinize bir koruyucu da bulamazsınız. Ya da sizi bir kez daha denize gönderip üzerinize bir kasırga salarak inkar etmenizden dolayı sizi boğmayacağından emin misiniz? Sonra bize karşı yardım edecek kimse de bulamazsınız. Andolsun ki biz Adem oğullarını şerefli kıldık. Onları karada ve denizde taşıdık ve kendilerini temiz yiyeceklerle rızıklandırdık. Ve onları yaratmış olduklarımızın birçoğundan gerçekten üstün kıldık.
Her insan topluluğunu önderleriyle birlikte çağıracağımız o günde, kimlerin kitabı sağından verilirse, işte onlar kitaplarını mutlulukla okuyacak olanlardır. O gün hiç kimseye en küçük bir haksızlık bile yapılmayacaktır. Kim bu dünyada körse, ahirette de kör olacak ve doğru yoldan daha da çok uzaklaşmış olacaktır. Onlar bizim sana vahyettiğimizden başkasını yalan yere bize isnat etmen için neredeyse seni vahyettiğimizden uzaklaştıracaklardı. Öyle ki eğer bunu başarabilselerdi seni hemen dost edinirlerdi. Eğer biz seni desteklememiş olsaydık, andolsun ki az da olsa neredeyse onlara meyledecektin. Eğer böyle bir şey yapsaydın, o zaman biz sana yaşarken de öldükten sonra da kat kat azap tattırırdık. Sen de kendini bize karşı korumak için hiçbir yardımcı bulamazdın. Onlar seni ülkenden çıkarmak için neredeyse dünyayı başına yıkacaklar. Eğer bunu yapacak olurlarsa o takdirde kendileri de senin ardından orada pek fazla kalamayacaklardır. Bizim senden önce gönderdiğimiz elçilerimize karşı uyguladığımız gelenek de budur. Sen bizim geleneğimizde hiçbir değişiklik bulamazsın. Güneşin batıya yönelmesinden gecenin kararmasına kadar namaz kıl. Sabah namazını da kıl. Çünkü sabah namazında melekler de hazır bulunurlar. Gecenin bir bölümünde kalk ve sana ait bir nafile olmak üzere Kur'an'la namaz kıl. Böylece Rabbinin seni övülmüş bir makama ulaştırması umulur. De ki, ey Rabbim, gireceğim yere beni doğrulukla girdir ve çıkacağım yerden de beni doğrulukla çıkar. Bana katından yardımcı olarak bir güç ver. De ki, hak geldi, batıl yok oldu. Çünkü batıl yok olmaya mahkumdur. Biz Kur'an'da inananlar için şifa ve rahmet kaynağı olan ayetler indirmekteyiz. Ancak bu, zalimlerin ziyanını artırmaktan başka bir işe yaramaz. İnsana nimet verdiğimizde bizden yüz çevirir. Başı dara düştüğünde ise ümitsizliğe kapılır. De ki, herkes kendi yaratılışına uygun işler yapar. Rabbiniz kimin en doğru yolda olduğunu en iyi bilendir. Sana ruhu soruyorlar. De ki, ruh Rabbimin emrindendir. Size ise çok az bilgi verilmiştir. Andolsun ki biz dileseydik, sana vahyettiğimizi ortadan kaldırırdık. Sonra o konuda bize karşı kendini koruyacak bir kimse de bulamazdın. Ancak Rabbin sana olan rahmeti dolayısıyla böyle bir şey yapmamıştır. Çünkü Rabbinin sana olan lütfu gerçekten çok büyüktür. De ki, İnsanlar ve cinler bu Kur'an'ın bir benzerini ortaya koymak için bir araya gelseler ve birbirlerine yardımcı olsalar, yine de onun benzerini ortaya koyamazlar.
Andolsun ki biz bu Kur'an'da insanlara her türlü örneği ayrıntılı bir biçimde anlattık. Buna rağmen yine de insanların çoğu inkarda direnmektedirler. Onlar, ey Muhammed! Sen bize yerden bir pınar fışkırtmadıkça, hurma ağaçları ve üzüm bağlarıyla dolu bir bahçen olmadıkça, aralarından ırmaklar akıtmadıkça, göğü iddia ettiğin gibi parça parça üzerimize düşürmedikçe, Allah'ı ve melekleri karşımıza getirmedikçe, altından bir evin olmadıkça ya da göğe yükselmedikçe sana asla inanmayacağız. Hatta bize oradan okuyacağımız bir kitap indirmedikçe göğe çıktığına da asla inanmayacağız demektedirler. De ki, Rabbim eksikliklerden uzaktır. Ben ancak insan olan bir elçi değil miyim? Doğru yolu gösteren elçi geldiğinde insanların inanmalarına Allah elçi olarak bir insanı mı gönderdi demeleri engel olmuştur. De ki, eğer yeryüzünde yerleşip dolaşanlar melekler olsaydı, elbette biz de onlara elçi olarak gökten bir melek gönderirdik. De ki, benimle sizin aranızda tanık olarak Allah yeter. Çünkü O, kullarının işlerinden çok iyi haberdar olan, çok iyi görendir. Allah kime hidayet ederse, işte doğru yolu bulan O'dur. Kimi de saptıracak olursa, artık onlar için onun dışında koruyucular bulamazsın. Biz onları kıyamet gününde kör, dilsiz ve sağır olarak yüzü koyun bir araya toplarız. Onların varacağı yer cehennemdir. Ateşi yavaşladıkça onun alevini arttırırız. İşte onların cezası böyle olacaktır. Çünkü onlar ayetlerimizi inkar ettiler ve biz kemik, toz ve toprak olduktan sonra yeni bir yaratılışla yeniden mi diriltileceğiz dediler. Gökleri ve yeri yaratan Allah'ın onların benzerlerini de yaratmaya gücünün yeteceğini görmüyorlar mı? Oysa Allah onlar için gerçekleşeceğinde hiç kuşku olmayan bir süre belirlemiştir. Ama zalimler yine de inkarda direnmektedirler. De ki, siz Rabbimin rahmet hazinelerine sahip olsaydınız, harcamaktan korkar cimrilik ederdiniz. Gerçekten insan çok cimridir. Andolsun ki biz Musa'ya apaçık dokuz mucize vermiştik. İsrailoğullarına Musa kendilerine geldiğinde neler olduğunu sor. Hani Firavun ona, ey Musa, ben senin büyülenmiş biri olduğunu düşünüyorum demişti. Musa Firavun'a, andolsun ki bunları ancak göklerin ve yerin Rabbinin delil olarak indirdiğini sen de anlamışsındır. Ey Firavun, ben de senin mahvolacağını düşünüyorum diyerek karşılık vermişti. Bunun üzerine Firavun onları o ülkeden sürüp çıkarmak istedi. Biz de onu yanındakilerle birlikte topluca suda boğduk.
Onun ardından İsrailoğullarına o topraklara yerleşin. Ancak ahirete ilişkin söz gerçekleştiğinde onları da sizi de bir araya getireceğiz dedik. Biz Kur'an'ı hak ile indirdik ve o gerçekle indi. Seni de sadece bir müjdeci ve bir uyarıcı olarak gönderdik. Biz Kur'an'ı insanlara ağır ağır okuman için bölümlere ayırdık ve onu parça parça indirdik. De ki, siz ona ister inanın, ister inanmayın. Gerçek şu ki, daha önce kendilerine ilim verilenlere Kur'an okunduğunda, onlar derhal yüzleri üstüne secdeye kapanırlar ve derler ki, Rabbimizi bütün eksikliklerden tenzih ederiz. Rabbimizin sözü elbette yerine gelecektir. Ve ağlayarak yüzleri üstüne secdeye kapanırlar. Bu durum onların huşularını daha da artırır. De ki, ister Allah diye çağırın, ister Rahman diye çağırın. Hangi isimle çağırırsanız çağırın, en güzel isimler O'nundur. Namaz kılarken ne sesini yükselt ne de kıs. İkisinin arasında bir yol tut. De ki, övgü, çocuk edinmeyen, egemenliğinde ortağı bulunmayan ve güçsüz düşüp herhangi bir yardımcıya gereksinme duymayan Allah'a aittir. O halde onu tekbir edip yücelt.